Teşekkürler. Soruları en sonunda alacağımız için hemen e, tabii tabii buyurun. Ayşe Başaran, on dokuzuncu yüzyılda bir tekke matbaacılığı hikayesi, Osmanlı Matbuat Dünyası ve Sultantepe Özbekler Tekkesi.
Üstüne çıkmasam sanki olacak gibi, çıkarsam bir şey bozuluyor. <laughs> Şunu şöyle mi alsak? Evet. Ömer Hocam sen nasıl şey yaptın? <laughs> Onsuz yaptın, evet, tamam, bir noktada bir şey gelmiş, kutu gelmiş, evet. Ben de herkese hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ben proje araştırma ekibinin aslında parçası değilim. Fakat çalışma alanım, kendi çalışma alanım açısından son derece ilginç olan tekke matbaacılığı meselesine daha derinlemesine nüfuz etme şansı bulabildim Ömer Hocam'ın daveti sayesinde. Dolayısıyla kendisine de huzurunuzda teşekkür ederim. Bugünkü konuşmamın ilk yarısı genel olarak Osmanlı matbuat dünyasındaki tekke matbaacılığının, tekke matbaacılığına ve hususi olarak da Sultan Tekke, Sultantepe Tekkesi'nin matbaacılık girişimlerine odaklanacak. Şimdi başlarsak, şimdi benim de başka konuşmalarımı dinleyen burada şeylerimiz, meslektaşlarım olmuştur. Hep böyle bir matbaaya dair çerçeve sunarak başlamayı tercih ederim. Senin <laughs> birkaç hususuna benziyor, verdiğin örneğe benziyor. Çünkü bahsedeceğimiz meseleleri anlamak, bir çerçeve oturtmak konusunda ger- yönünde gerçekten çok elzem. Şimdi baktığım zaman çok kısa üzerinden geçeceğim. on dokuzuncu yüzyılda matbaanın kurumsallaşmasına baktığımızda birkaç kademe var, birkaç yerelleşme sürecine dair birkaç kademe var. İlkini bin sekiz yüz otuz bir bin sekiz yüz kırk arasına konumlandırabiliriz. İkincisi bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli yedi. Şimdi ilk dönemde tabii nezaret kuruluyor, e, devlet bir tür tekel oluşturuyor, işte basılacak kitapların belirlenmesinde, e, nerede basılacağı konusunda ki bu devlet matbaası olmak zorunda. E, böyle bir tekel, e, küçük çaplı başlayan bir matbaa tecrübesi e, nezaret altında. Fakat e, bin sekiz yüz otuzların sonuna doğru bir bakıyorlar. E, birçok insan geliyor ellerinde kitaplarla, işte bazı kesan e, kitaplarını bastırmak için matbaaya geliyor. Yani burada talep artık özel şahıslardan gelmeye başlıyor. Devletin eliyle şekillenmiyor ve buna izin vermeye başlıyorlar. Neden olmasın? Tamam. E, o zaman biz bunları e, resmi olarak da tanıyalım. bin sekiz yüz kırkta bir irade, e, irade var. bin sekiz yüz kırk iradesi. Burada e, bunu hukuki bir çerçeveye oturtalım. Evet, özel müşteriler de, ki bunların arasında sahaflar var, işte e, medrese öğrencileri var, e, memurlar var, devlet memurları, bunlar gelip istediği kitabı bastırsın ama bir mukavele karşılığında olsun. Bunun e, sonunda böyle bir ticari ilişki doğuyor tabii ki. E, basım yeri kesinlikle hala e, tabhane amir olacak, başka yerde kitap basılamaz ama e, aktörler çeşitleniyor ve kitap tabii başlıkları da çeşitlenmiş oluyor bu vesileyle beraber. Çünkü maddi risk burada özel şahıslara taşınmış oluyor. Buna böyle bir zil-, zilliyetlik sistemi deniyor. E, işte mültezim olarak adlandırılıyor kitapları getiren şahıslar. E, sonrasında yani bu Ortaya çıkmaya başladıktan sonra aslında Pandora'nın kutusu da açılıyor diyebiliriz. Çünkü bin sekiz yüz kırktan sonra artık e, bunun takibi çok güçleşiyor. Bir sürü insan geliyor ve e, devlet tarafından da bir tekel verildiği için, yani ben mesela Risale-i Birgivi'yi getiriyorum. Çok satacağını biliyorum. Matbaaya başvuruyorum. Bana bununla alakalı bir e, şey veriyor, bir senet veriyor. Diyor ki e, işte Ayşe için verdiğim, bastığım işte bin iki yüz nüsha tükenmeden başka birisi bu kitabı bastıramaz diyor. O zaman ne oluyor? Bu arada taş baskı e, tekniği de devreye girmiş durumda. Yani şu anda E, Tabhane-i Amire'de de var. Hem hurufat matbaası hem taş baskı e, tezgahları. Fakat öz, çok daha basit bir e, kitap basma tekniği olduğu için taş baskı matbaalar e, filizlenmiş durumda. Yani İstanbul'un çeşitli mahallelerinde e, işte eline taşı alan eczalı kağıt, onun giremeyeceğim için şu anda zaman dilimi açısından, sınırlar açısından e, bir e, kolay, herkese demokratikleştiren, kitap basımını çok daha kolaylaştıran bir tarafı var. Dolayısıyla birçok eline işte kağıdını alan, taşını alan kitap basma işine girişmiş durumda. Şimdi bu piyasanın farkına varmaya başlayan diğer kesan, yani devletten mukavele almamış ama kitap bundan da kar etmek isteyen bir takım kesan gidip bu özel matbaacılara kitap bastırmaya başlıyor. Burada kontrol, dediğim gibi Pandora'nın kutusu derken bunu kastediyorum. Artık kontrol devletin umduğu kadar elinde olmuyor. İpin ucu kaçıyor. E, ve burada bir sürü mücadeleler var. Yani litografyacı esnafı diye adlandır, adlandırdığı devletin e, bir grup bunun e, peşine düşüyor Takvimhane-i Amire. İşte bunları yakalamaya çalışıyor vesaire. Ama sonunda bu matbaa nizamnamesiyle e, sonuçlanıyor bin sekiz yüz elli yedi senesinde. E, bununla beraber özel matbaacılar da artık bin sekiz yüz elli yedi itibariyle resmen tanınıyor. Yani hukuki bir düzen kurulmuş oluyor. Ama benim açımdan ben erken dönem çalıştığım için, yani işte burada genelde Özbekler Tekkesi'nde de işte birkaç sunum haricinde ağırlık tabii ki on dokuzuncu yüzyılın sonu, işte yirminci yüzyılın başı. E, fakat benim çalışma alanım daha çok işte on dokuzuncu yüzyılın ortaları, hatta başı. Bu açıdan bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli yedi arasındaki dönem büyüleyici. Çünkü hem devlet dışı aktörler çeşitleniyor, katılı, katılımı artıyor ve çeşitleniyorlar. Şimdi burada tekke mensupları da var. Konumuza dönecek olursak hızla. Müellif olarak sufiler var, mültezim olarak var ve matbaacı olarak da ilk örneklerden birini e, Sultantepe Özbekler Tekkesi teşkil ediyor. Burada tabii ki öncü çalışma Muharrem Varol'a ait. Dolayısıyla ismini almadan geçmek istemiyorum. Fakat tekke matbaacılığı dediğimiz zaman ilk öncü e, makaleyi yazan da kendisi. E, yedi kadar şu ana kadar tespit edilebilen tekke matbaasından bahsediliyor. Ama şimdi meseleyi biraz daha derinleştirmek lazım çünkü benim de tebliğimin başında başlığım sonuçta bir tekke matbaacılığı. Şimdi böyle bir alan açabilir miyiz? Matbaacılığın hani kendisi aslında nispeten yeni. E, hani son yirmi senenin diyelim e, bir meselesi. Ama tekke matbaacılığı olarak bunu hani yedi tane tespit edilebildiyse buna doğru bir sondaj, bir şey yapabilir miyiz? Derine inebilir miyiz? Bunu sorgulamak için de bazı sorular sorabiliriz. Mesela tekkeler neden e, kitap basmak ister? Benim çıkış şeylerim, sorularım bu tebliği hazırlarken. Ya da kitaplar hangi kriterlere göre kimler tarafından seçilir? Basım sürecini kimler yürütür?
Tekke matbaacılığı yalnızca tekke mensuplarıyla mı sınırlıdır? Yoksa tekke dışı aktörler de mi dahil olmuştur sürece? Masraflar nasıl karşılanmıştır? Ve son kalemde matbaa piyasasına, Osmanlı'nın daha geniş matbaa piyasasına ne tür katkıları olmuştur? Şimdi tekke matbaası çalışırken bir adım öteye taşımak derken şunu kastediyorum. Bunu sadece siz şeye bakarak yapamazsınız. Yani tekke içi dinamiklere bakarak bunun içinden çıkılmıyor. E, tekke içi dengeleri tabii ki bileceksiniz ama onun yanında devlet ve devlet dışı aktörler eliyle işletilen diğer matbaaları da bileceksiniz. Bu bahsettiğim başta bu çeşitlenme o yüzden önemli. Yani bin sekiz yüz kırk bin sekiz yüz elli arasındaki o çeşitlenme içerisinde bir aktör aslında. E, benim yok. Benim orada telefonum. Başka birinin. Hemen niye ben suçlu oldum? <laughs> Telefonun yanındayım diye. Evet. Şimdi nerede kalmıştım sen bulacaksın ki hatta. Şeyden tek yapmıyorum ki. Tamam, okey. Tekke içi dengeler dedik. Ee, devlet dışı aktörlerin eliyle e, işletilen diğer matbaalarda bu resmin bir parçası. Bir taraftan Osmanlı Devleti'nin hukuki altyapısı ve basılan kitapların kendileri. Dolayısıyla burada çok çeşitli, yani çok yönü olan e, bir meseleden bahsediyoruz. Yani tekke matbaacılığı derken hani bunun yedisi birden yapılamaz aslında. Böyle tek tek e, müstakil çalışmalarla belki sonunda bunların büyütülerek büyük bir resim e, ortaya koymak mümkün olabilir. Şimdi benim e, bu konuya eğilirken takıldığım noktalardan bir tanesi, Ömer Hoca'yla da çok istişare ettik ve Ömer Faruk Hocam'la da. E, niye böyle? Ben, hocam ne olur dakika ekleyin bana. <laughs> Böyle teknik aksaklıklar. Okey. Şimdi burada neden... E, kaçırdım. Müşterek, müşterek meşihat usulü. Çünkü burada e, hani, e, ilk tebliğden beri e, birkaç istisna, e, Didar Hocama teşekkür ediyorum Mehmet Salih <laughs> Efendi'yi ön plana çıkardığı için. Ama müşterek meşihat usulü e, usulünce sonuçta aynı anda aslında iki kişi e, meşihat makamında. Şimdi bunun tam anlamı e, meclisi e, meşihat ortaya çıktıktan sonra, e, meşihat değil meclisi meşayih ortaya çıktıktan sonra bin sekiz yüz altmış sekizden sonra biraz daha netleşiyor. Ama ben öncesi dönemden bahsediyorum. Yani baktığınızda İbrahim Ethem Efendi ile Salih Efendi bin sekiz yüz elli beş şeyde bin sekiz yüz kırk altıda aslında çeyrek hisseyle geliyorlar. bin sekiz yüz elli beş ile itibaren e, yarımşar hisseyle, yani amcaları Abdurrezzak Efendi'nin vefatıyla aslında yarımşar hisseyle ikisi de şeyde e, hani ben postnişin diyorum, şeyh mi, ben neden postnişin diyorum? Hani şöyle bir algı var e, bu konuşulurken. E, hani daha ön planda tabii ki İbrahim Ethem Efendi, bir de e, bin sekiz yüz altmış sekiz sonrası daha büyük olan işte kişinin, e, hani bir kişinin kabul edilmesi postnişin olarak bir galiba bir temayül var. Fakat e, benim baktığım arşiv belgelerinde bin sekiz yüz elli dokuzda kendisini direkt postnişin olarak yazdığı bir arzu halde Mehmet Salih Efendi direkt postnişin olarak tanımlıyor. Şimdi o postnişin olarak tanımlıyorsa benim kabulümde de postnişindir. Dolayısıyla burada bence eksik olan literatürde Daha derin meseleler var. Yani müşterek meşihat meselesi erken dönem için bence, yani altmış sekiz öncesi için biraz daha şey ihtiyaç var ayrıştırılmaya. Çünkü bunların arasında mesela iki şey arasındaki iş bölümü nasıl? Şimdi İbrahim Ethem Efendi çok ön planda, ikinci planda mı, aynı zamanda şeyh mi? E, Salih Efendi, buna dair çok az bilgimiz var. E, iş bölümü var mı, hiyerarşi var mı? Yani bu biraz tabii kaynakların doğasından da kaynak, dolayı oluşan bir, bir tablo. Yani o kadar parlak ve karizmatik ve şey bir e, tablo var ki İbrahim Ethem Efendi ile e, işte anı, beraber gelen. Hani Mehmet Salih Efendi gerçekten arka planda. Ama e, tekke matbaacılığına odaklanmak aslında e, şey fırsatı veriyor. E, hani biraz daha odağımızı değiştirme fırsatı veriyor. Şimdi e, çok kısa matbaa tecrübesine bahsedeceğim çünkü bu zaten e, literatürde olan şeyler. Yani iki tane şey üzerine, iki tane e, Abdurrezzak Efendi de matbaa ile ilintili. Sadece Mehmet Salih Efendi değil, bir tanesi litografya, bir tanesi de şeyle beraber Hurufat Matbaası başvurusunda bulunuyorlar e, Meclis-i Marife. Dolayısıyla e, izin veriliyor kendilerine. Yani Abdurrezzak Efendi'de birazcık problem var. Çünkü tam bin sekiz yüz elli beş yılında, bakın az önce anlattığım size çerçeve bu yüzden önemli. Abdurrezzak Efendi, yani zamanın şeyhi, e, şeyini arzuhalini gönderdiği zaman ben diyor litografya matbaası işletmek istiyorum dediği zaman e, elindeki edevat e, bu şeylerden, bu ta, e, litografyacılardan, işte Sahi Efendi isimli Mısırlı bir e, litografyacının edevatı. Devlet orada çok temkinli, diyor ki ya diyor hani kontrolsüz şimdi şeyin Abdurrezzak Efendi eline geçecek falan. Yok yok diyor, burada diyor kontrol elimizden çıkıyor diyor. Şey yapalım diyor. Aynı belge içerisinde şu tartışılıyor. elli altıda ondan alıp, gerçekten mi? Evet, e, el, elinden alınarak şeye dönüşüyor. E, mesele e, şeye bağlanıyor. Yani hmm, buraları çok hızlı geçeyim o zaman. Şimdi baktım. Yani Abdurrezzak Efendi'den alarak, bu endişeden e, alınarak durum şeye mi taşınıyor? E, meselenin e, yargıya şeye, yani elli yedi nizamnamesine dönüşmesi, e, ikisi arasında direkt bir geçiş düşünülebilir mi? Bence düşünülemez. Çünkü burada Abdurrezzak Efendi haricinde e, ortalıkta karışık olan birçok aktör var. Yani bunu sadece Özbekler Tekkesi'yle açıklayamayız. Başka bir sürü litografyacı var e, sorun teşkil eden devlet açısından. Şimdi Salih Efendi de burada asıl mesele aslında maddi. Yani maddi sebeplerle e, tekke matbaacılığı, e, tekkede matbaacılık başlıyor. Yani birer el becerisi, birer sanat olarak e, şey dönüyorlar. Bunu da belgelerde açıkça söylüyorlar. Öteden beri işte şeyle uğraşıyorduk biz, e, katkıda bulunması için maddi olarak şeyhlerin ellerine matbaacılık sanatını alması gibi bir pratik var. Dolayısıyla ilk başta maddi bir tarafı var bu işin. Öte yandan e, şu da iddia edilmiş literatürde, işte şeyden gelmiş, e, çok fazla hani anlatıldığı üzere misafir defterlerine bakıldığında çok ciddi bir trafik var Orta Asya'dan e, ziyaretçiler, kalanlar tekkede. Dolayısıyla yine literatür şey diyor, ya buradan matbaa bilgisi taşınmış muhtemelen, bundan e, hareketle şeyhler e, matbaacılığa başlamış. Halbuki yine Osmanlı yerel dinamiklerini göz önüne aldığımız zaman ve Orta Asya'daki matbaa pratiklerine baktığınızda tablonun da böyle olmadığını görüyoruz. Çünkü, e, az atladım. Mesela Taşkent'te bin sekiz yüz altmış sekiz, Hive Hanlığı yetmiş dört, Buhara bin dokuz yüz bir, Hokand dokuz yüz dört, Semerkant bin dokuz yüz on bir. Bu tarihlerden önce litografya yok Orta Asya'da. Yani dolayısıyla buradan e, bir bilginin taşınmış olması mümkün değil Osmanlı topraklarına. Tam tersi burada Osmanlı topraklarından bin sekiz yüz yetmişli yıllarda, e, burada diğer Özbekler e, tekkesinde çok rolü var. Matbaa bilgisinin Orta Asya'ya taşındığı tam tersi gözük, e, görünüyor. Şimdi burada ikinci kısmında çok hızlı bir şekilde geçmem gereken taraf e, basılan kitap mevzusu. Yani ben burada aslında bir döküm yaptım fakat benim derdim şey değil. Yani ben e, ne varsa bulayım, e, Mehmet Salih Efendi'nin ismiyle basılan ne varsa ortaya koyayım derdinde değilim. Burada daha çok bir çerçeve çizme derdindeyim. Yani çünkü zaten problemli. Matbaayla hani böyle basılan kitaplara bakan herkes bunu az çok fark etmiştir. Bir katalog problemi var, bir isim problemi var. Yani işte metnin içerisine geçen isimler e, bazen kitapların sonunda yazmıyor bile matbaacının kim olduğu. Yani kolofon bilgileri bizim genelde şeyimizdir. En, en net kaynağımızdır ya da kataloglar. Kataloglar eksik, kataloglarda yanlış okunuyor, yanlış yazılıyor. İkinci literatürde bile yanlış okunuyor kitapların arkasındaki, yani bir, bir örnek var, birazdan bahsedeceğim. Mesela şu e, Ba Alevi'nin, e, Fadl bin Alevi'nin eseri Tarikatül Hanifetül Semha, e, Boluvi, Abdullah Boluvi diye okunmuş. Halbuki bunun Fadl bin Alevi olması, yani ikinci literatürde yanlış okunmuş. Halbuki bunun Fadl bin Alevi olmasının ne kadar önemli olduğunu bence Osman Sacit hocamızın şeyinde de ben şimdi dinlerken fark ettim. Çünkü zaten tekkenin ciddi bir şey e, bağlantısı var. Yani bu, bu e, tarikatla bir e, bağlantısı var. Şimdi bu kitaplar kağıtlardan dolayı mı oluyor acaba? Tamam. Evet, ben konuşmaya devam edeyim bence ancak çünkü açığı kapatacağım. Yani bu şey süreci, e, bu kitaplardaki olay, e, tarihler önemli aslında benim için ama bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz altmış sekiz arası aslında on iki kitabın basıldığını görüyoruz. Yani bu dediğim gibi benim için nihai bir liste değil ama yani, e, kitapların bakabildiğim o göreceğiniz Excel tablosunda şahsen görebildiğim ve <laughs> çok fazla hastayım. <laughs> Göremediğim çok fazla e, şey var. Yani on iki kitabın ben dokuzunu e, fiziken gördüm. Arkasına bakabildiğim için kesin konuşabiliyorum. Mehmet Salih Efendi'nin elinden çıktıklarını biliyorum. Şimdi Mehmet Salih Efendi'nin e, ismi de değişiyor zaman içerisinde. Yani şey deniyor. İlk mesela bin sekiz yüz yetmiş, e, bin sekiz yüz, e, evet, bin sekiz yüz altmışta ilk bastığı kitapta Salih Efendi şeklinde anılıyor. Yani kitabın kolofonunda, bastığı kitabın sonunda sadece Salih Efendi diyor. Ama altmış yediye altmış sekize gelirken ilerledikçe zaman koyduğu kolofondaki kimlik değişiyor. Yani Buharizade karışık mesela. Buharizade, Es-Seyyid El, e, işte Mehmet Salih. Ondan sonra hatta bin sekiz yüz altmış sekize geldiğimizde çok çarpıcı sekiz tane kitap basılıyor. Bakın on iki kitabın sekiz tanesi bin sekiz yüz altmış sekiz yılında basılıyor. Yani teşekkür ederim yani <laughs> artık. Neyse. bin sekiz yüz altmış sekiz senesinde sekiz kitap. Şurada bakarsanız bakın bin iki yüz yetmiş yedi ile başlıyor. Burada Salih Efendi marifeti. Yani bu kimlik aslında dönem içerisinde daha komplikeleşiyor. Daha ve hatta adres verilerek kullanılıyor.
Ama mikrofon için sıkıntı ya.
bin sekiz yüz altmış sekize geldiğimizde adresi bile belli. Ee, nedir? Alacahamam şeyinde, bir dakika.
Hocam.
Yazmış mıyım tam? Ha, Alacahamam civarındaki çarşıda vaki Buharizade Elhaç Salih Efendi matbaasında. Hani Salih Efendi'nin marifetinden ne kadar daha şey olmuş, kimlik e, be, e, keskinleşmiş. Şimdi burada bu kitaplar neye benzer? Bunu çok hızlı toparlayacağım hocam. E, buradaki mesele aslında dediğim gibi kitaplara bakmak değil, kitaplar ne söyler? Yani kitapları bir kaynak olarak, basılan kitapları kaynak olarak alarak biz matbaa tarihine dair ne söyleyebiliriz? Bir tanesi dediğim gibi aktör, yani ana matbaacı ile alakalı. Ama matbaacı illa şey olmak zorunda mı? Şeyhin kendisi midir? Şeyhin etrafındakiler, şeyhin network'ü, işte yardımcıları kimler? Tasihini kim yapıyor kitapların? Baskısını tutup Şeyh Salih Efendi eliyle mi yapıyor? Yani bu tip soruları cevaplamak önemli. Bunlara en azından cevap aramak önemli. E, matbaacılar, sonra mültezim. Şimdi mültezim dedik, e, başta söylemiştim. Yani mültezimler, şimdi matbaacı Şeyh Salih Efendi kitap basıyor diye buradaki aracı aslında ana aktör Mehmet Salih Efendi olmak zorunda değil. Bir mültezim gelip kitabı bastırmış olabilir. Buna da işaret var. Mesela çok basılan kitaplardan bir tanesi İlmihal. Yani İlmihal zaten devlet matbaasında da çok basılmış. Burada işte Mehmet Salih Efendi de basıyor. Yani bu kitap basılıyor diye buradaki niyet tamamen tekkeye ölçtürülemek, zor, ölçtürmek zorunda değil. Buradaki niyet başka insanların niyeti aktarılmış olabilir matbaaya. Böyle daha geniş düşünmek lazım. Üçüncüsü hami meselesi. Yani hamilik konusunda mesela iki kitapta burada Tahtavi ve Tahtavi'nin Dürül Muhtar üzerine yazdığı Haşiye ve İbn Zafer'in Sülvanül Mutası, iki kitap, iki kitabın hamisi kitap içerisindeki bilgilerden e, ortada. E, Mehmet İzzet Beyefendi. Mehmet İzzet Beyefendi de çok ilginç çünkü Şeyhülislam e, Arif Efendi'nin, sabık Şeyhülislam Arif Hikmet Efendi'nin e, yeğeni. E, ve böyle gayet şey, e, kitapların girişinde maddi imkan sağladığı, işte bu kitapları aslında e, bunlar çevrilmiş Türkçe'ye ama faydası e, tespit edilememiş, yetmemiş, faydası ortaya konamamış. Ancak basılırsa faydası yayılacak. Dolayısıyla bir şekilde şey yapmak için, hizmet etmek için, faydaya hizmet etmek için İzzet Efendi kitapları bastırıyor. Ama İzzet Efendi aslında gayet muzdarip, yani bir on sene öncesine gittiğiniz zaman e, son derece fakir, e, işte bir memuriyet pozisyonu isti, e, istirhamında bulunan bir memur.
E, ve ilmi bir vasfı da yok. E, bu on sene içerisinde nasıl gelip de hami olarak kitap bastırabiliyor? Bunun da ipucunu şeyden yakalıyoruz. Yani işte e, şey, e, Şeyhülislam Arif Hikmet Efendi'nin yeğeni olması, bin sekiz yüz elli dokuzda vefatından sonra kitaplarının kendine kalması. İbnül Emin bunu açık açık yazıyor. Tamam. Hocam toparlıyorum son şeyi de anlatarak. Tamam. E, yaparak. E, yani Arif Hikmet'e olan bağlantısı sayesinde aslında e, şey yapıyor. E, Evet, bağlantıyı kuruyor. Hamilik görevinde bulunuyor. Son olarak da müellif önemli. Yani Fad bin Alevi de hayatta olan, kitap basıldığı zaman e, hayatta olan tek kişi. E, ama Allah'tan ben bunun makalesini yazdım <laughs> ve Allah'tan e, yayınlanacak. Çünkü e, girmek istediğim meseleleri artık e, makale üzerinden e, inşallah okumanızı e, umut ediyorum. E, ilginizi çekerse çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar kusura bakmayın. E,
Teşekkürler. Hızla devam ediyoruz. Biraz zaman kaldı. Peki, e, Burcu Yılmaz, e, Şeyh Sadık Efendi'nin Çağatayca
Mikrofonu.